Anlaştık mı? Yes mi?
Yes.
Yes yap bana.
Yes.
Böyle yap. Yes.
Yes.
Yes. Ada anlaştık mı?
Anlaştık. Yes.
Çok yavaş. Tamam mı? Üç, iki, bir. Başla. Yavaş Kumsal. Yavaş. Yavaş.
Yapamadı.
Çek çek hadi çek bardağı al kendine. Çek Kumsal. Çek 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 çek.
Çekemedim.
Çekemedim mi? Düzeltiyorum bardağı. Dur. Dur. Hadi bir daha çek. Yavaş yavaş çek Kumsal. Yavaş çek. Ama yavaş çek de anneciğim. Ayıp olmasın. Yavaş çek. Çek. Çek çek Kumsal çek. <laughs> Hadi Kumsal.
Ben kazandım.
Tamam Kumsal da çeksin. Bekliyoruz. Çek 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 anneciğim. Çek hadi. Sana güveniyorum.
Çok yavaş.
Başarabilirsin.
Kaplumbağa gibi. Dur ben sana yardım. Başardım.
Başardın. Çak yap ablana. Ablaya çak yap.